Düzce Ticaret ve Sanayi Odası pandeminin ekonomiye olan etkilerini gündeme taşımak amacıyla üyelerine yönelik olarak video konferans yöntemiyle Söz Üyemizde etkinliği gerçekleştirdi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Düzce Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, yaşanan süreçle ilgili olarak kamunun aldığı önlemlerle birlikte özel sektörün kamudan birçok beklentisinin oluştuğunu, bu sorunlarda Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu önderliğinde ilgili bakanlıklarla sürekli istişarelerde bulunduğunu ifade etti. Şahin, ekonomide bugüne kadar hayata geçen yenilikleri katılımcılara aktardıktan sonra halen takip edilen ve hayata geçirilmesi beklenen talepler hakkında bilgiler vererek mücbir sebep kapsamının genişletilmesi, kamudan alacakların ödenmesi, hem mülk sahipleri hem de kiracılar için kira desteği, kira ve emlaktan stopaj vergilerinin bir yıl alınmaması, peşin vergi uygulamasının 2020'de kaldırılması, ticari araçlara 2020 yılında MTV uygulanmaması, vergi SSK denetimlerine geçici süreyle ara verilmesi, normalleşme süreci sonrası ertelenen vergi SGK ödemeleri için vadelendirme yapılandırma, normalleşme ile birlikte sektörlerin canlanması için vergi indirimleri, kısa çalışma ödeneği kapsamının genişletilmesi, Covid-19'un iş kazası kapsamında olmaması, talebi artan sektörler için esnek çalışma ve geçici iş ilişkisinin önünün açılması, sanayide ve ticarette elektrik ve doğalgaz faturalarının ertelenmesi, e-haciz işlemlerinin ertelenmesi, Türk Hava Yolları kargo ücretlerinde indirim, serbest çalışan şoförlere doğrudan gelir desteği yapılması veya ÖTV'siz akaryakıt sağlanması, karayolları taşımacılık yetki belgelerinin yeniden verilebilmesi konusunda Ulaştırma Bakanlığı'ndan ilgili açıklama beklenmektedir. Sermaye şirketlerinde 30 Eylül 2020 tarihine kadar 2019 yılı net dönem karının en fazla %25'i dağıtılabilecek. Geçmiş yıl kararları ve serbest yedek akçeler dağıtılmayacak. İstisnaları Ticaret Bakanlığı belirleyecek. Üretici, tedarikçi ve perakende işletmeler tarafından satış fiyatlarında fahiş artış yapılmayacak ve serbest rekabeti bozucu faaliyetler ile tüketicinin mallara ulaşmasını engelleyici faaliyetlerde bulunulmayacak. Düzenleme, denetim, inceleme ve idari para cezalarında 13 üyeli Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu yetkili olacak. Kurulda özel sektörden TOBB ve TESK yer alacak ifadelerini kullandı. Programın ilerleyen bölümlerinde katılım sağlayan üyelerin sorunlarını da dinleyen Tuncay Şahin, yapılacak ilk değerlendirme toplantısında konuları Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na aktaracağını da sözlerine ekledi.